Merhaba arkadaşlar. Şampiyon olup daha sonra kaybolan futbolculardan 11 kurduk. Zamanında kupa veya kupalar kazanıp bugünlerde bunlarla pek alakası olmayan oyuncular. İyi seyirler. Kalede Joe Hart var. Manchester City'de oynarken dünyanın en pahalı kalecilerinden biriydi. Kariyerinin zirvesindeyken Guardiola'nın kararıyla takımdan ayrıldı. Ayrılmadan önceki iki sezonda toplam 3 kupa kazanmıştı. Hart bugün itibarıyla Burnley'de forma giyiyor ve 3 milyon euroluk değeri var. İlk stoper Dante. Dante Bayern Münih formasını 3 yıl giydi ve 11 tane kupa kazandı. Şaka değil, 3 yılda 11 kupa. Ancak Dante ayrıldıktan sonra diğer takımlardaki futbolcular gibi oldu. Son 5 yılda kayda geçen bir başarısı yok. Azmini takdir etmek lazım. 36 yaşına geldi ancak hala oynuyor. Bir diğer stoper Ogbonna. Juventus'ta sadece 2 sezon forma giydi. Bu iki sezonda kariyerinin en üstünü gördü ve 4 kupa kazandı. Ancak son 5 yıldır West Ham'da oynuyor ve herhangi bir başarısı yok. Premier Lig'in büyük stoperlerinin gölgesinde. Sol bekte Contento var. Sol bek 29 yaşında. Bayern Münih'ten ayrıldığında 23 yaşındaydı. Münih'te oynadığı 4 sezonda 12 kupa kazandı. Lakin daha sonra piyasada yok. Bugünlerde Fortuna Düsseldorf'ta oynuyor. Sağ bekte Tarık Çamdal var. Galatasaray'da neredeyse maça çıkmadan 3 sezonda 5 kupa kazandı. Tarık bugün Adana Demirspor'da forma giyiyor. Tarık Galatasaray'da oynarkenki değerinden %95 değer kaybetti. İlk orta saha Renato Sanches. Benfica'nın altyapısından büyük ses getirerek çıktı. Genç yaşında 2018'de Portekiz Avrupa Şampiyonu olurken kadrodaydı. Onun hakkında daha iyi bir çıkış, kariyer patlaması olamazdı. Ancak transfer olduğu Bayern'de bazı şeyler ters gitti. Sonra kiralandı. Yeni sezonda Lille satıldı. Renato Sanches bu sene biraz toparladı ama dünyanın en iyi orta sahalarından biri olması bekleniyordu. Yine geride. Bir diğer orta saha Oscar. 2012'de Chelsea onu Brezilya'dan transfer etti. Tam 4 sezon oynattılar. Sonra Oscar kendi kararıyla Çin'e gitmek istedi. Chelsea'de kazandığı 4, Çin'de kazandığı 2 kupa var. Arada pek fark yok. Ancak Oscar genç yaşta Çin tercihi yüzünden unutulan isimlerden biri oldu. Sol kanatta Arda Turan var. Galatasaray'dan ayrılıp Atletico Madrid'e gittiğinde her maç üstüne koydu. Atletico ile birçok başarı yakaladı ve oyunuyla Barcelona'ya transfer oldu. Herkesin gururumuz diye baktığı Arda ilerleyen yıllarda olabilecek en kötü şeyleri yaptı. 40'a kadar çıkan değeri bugün bir bile değil. Sağ kanatta Leo Baptistao var. Atletico Madrid'e transfer olduğunda bir tane kupa kazanmıştı. O da zaten kariyerindeki tek kupası. Sürekli kiralanıyordu. Futbolcu bugünlerde Çin'de oynuyor.
10 numarada Alex Teixeira var. 2016'da Shakhtar'dan Çin'e transfer olmuştu. Çin'e erken gitti. Giderken 12 kupa kazanmıştı. Ancak Çin'de henüz kupa kazanma başarısını yakalayamadı. Maalesef Çin'e gittiği için unutulmaya yüz tutmuş isimlerden biri. Forvet'te Sercan Yıldırım var. Sercan Survivor kadrosunda. Ancak şu anda TFF 1. Lig ekibi Fatih Karagümrük'ün oyuncusu. Aslında onun adına her şey mükemmeldi. Bursaspor'la şampiyonluk yaşayıp dört büyüklerin serisine son veren kadroda yer aldı. Sercan bir de üstüne Galatasaray'a transfer oldu. Süper Lig'i iki kez de orada kazandı. Galatasaray Sercan'ı birkaç kez kiraladı. Sercan daha sonra Bursa'ya döndü. Ancak tutmadı ve alt lig takımlarıyla kariyerine devam etti. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bir sonraki videoda hangi 11'i görmek istiyorsanız aşağı yazabilirsiniz. Hoşça kalın.